Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimiz din felsefesi. Din felsefesinden son 10 yılda 6 soru soruldu. Bu senede soru gelme ihtimali yüksek. Peki bu dersimizde neler öğreneceğiz bakalım. Din ve din felsefesinin tanımlarını, din felsefesinin temel kavramlarını, din felsefesinin temel problemlerini ve Tanrı'nın varlığı ile ilgili görüşleri öğrenmiş olacağız. Evet, başlayalım din ve din felsefesi kavramlarının tanımlarına. Bakalım, din inançlar bütününe verilen isimdir arkadaşlar. Din felsefesi ise din olgusunu ele alıp akla dayalı şekilde eleştiren felsefe dalıdır. Dine felsefi açıdan bakmak da diyebiliriz arkadaşlar. Din felsefesinin tanımından soru geldi. Çağlara göre felsefe ve din ilişkisine bakalım şimdi de. İlk çağda arkadaşlar felsefe ve din farklı alanlarda yer almış. Yani dinin alanı farklı, felsefenin alanı farklı olmuş. Orta çağa gelindiğinde felsefe dinin buyruğu altına girmiş arkadaşlar. Rönesans döneminde felsefe dinin baskılarından kurtulmuş ancak bu sefer de din felsefe ve bilimin buyruğu altına girmiştir. Günümüzde ise ilk çağda olduğu gibi din ve felsefe birbirlerinden ayrı alanlarda yer almaktadır arkadaşlar. Evet, din felsefesinin özelliklerine bakalım şimdi de. İlk özelliğimiz rasyonel oluşu, yani akılcı anlayış arkadaşlar. Dine rasyonel olarak bakar, yani akla dayalı olarak dinsel temellendirmeler yapar din felsefesi. İkinci özelliğimiz kapsamlı olması. Dine kapsamlı olarak bakar, yani karşıt zıt görüşlere de yer verir. Üçüncü özelliğimiz tutarlı olması. Dine bakışı tutarlı olmak zorundadır. Yani cevaplarında çelişki olmamalıdır. Dördüncü özelliğimiz objektif olması, yani nesnel olması. Dine bakışı nesnel, objektif olmak zorundadır. Yani tarafsız olmalıdır arkadaşlar. Din felsefesi kişiden kişiye göre değişmez. Evet, bir de teoloji kavramımız var. Tanrı bilimi veya ilahiyat da deriz arkadaşlar teoloji için. Din felsefesinin bir alanıdır. Dini ve Tanrı'yı konu alır. Direkt inanca dayalıdır arkadaşlar teoloji ve her dinin kendine özgü bir teolojisi vardır. Hristiyan teolojisi, İslam teolojisi gibi. Din felsefesi ile teolojinin bazı farkları var arkadaşlar. Şimdi onlara bakalım. Din felsefesi eleştirel aklı temel alır. Teoloji ise arkadaşlar inancı temel alır. Din felsefesi her dine eşit mesafededir. Teoloji belli bir dinin inancını temel alır. Hristiyan teolojisi, İslam teolojisi gibi. Din felsefesi sorgulayıcıdır arkadaşlar. Ancak teolojide sorgulama yapılmaz çünkü dogmatiktir. Eleştiriye ve sorguya kapalıdır arkadaşlar. Din felsefesi insanları daha inançlı yapmaya çalışmaz ancak teoloji insanların inançlarını güçlendirmeye çalışır.
Din felsefesi kurallar koymaz. Yani insan yaşamını düzenlemek için belli kuralları koymaz. Ancak teoloji insan yaşamını düzenleyen kurallar koymaya çalışır. Din felsefesi arkadaşlar bilgi aktını temel alırken teoloji inanç aktını temel alır. Akt, bağ demektir arkadaşlar. Bilginin oluşumunda gerekli olan bağlara aktlar diyorduk. Din felsefesinin bir özelliğinin de rasyonel olmasından bahsetmiştik. Yani akılcıydı. O yüzden bilgi aktını temel alıyor din felsefesi. Teoloji inanca dayalı olduğu için o da inanç aktını temel almış oluyor. Din felsefesinin temel kavramlarına bakalım. Tanrı kavramıyla başlayalım. Tanrı, doğa ve evrenin ötesinde her şeyin yaratıcısı olduğuna inanılan sonsuz yüce varlıktır. Peki yüce ne demektir? Yüce en üst noktada bulunan varlıktır. Peygamber, Tanrı'nın emirlerini insanlara iletmek için seçilen kişilerdir. Hazreti Adem, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed gibi. Mucize, Tanrı'nın peygamberleri aracılığıyla gücünü gösterdiği doğa yasalarını aşan olaylardır. Hazreti İsa'nın ölüleri diriltmesi, Hazreti Muhammed'in ayı ikiye bölmesi birer mucizedir arkadaşlar. Vahiy, Tanrı tarafından peygamberlere bildirilen ilahi emirler ve sözlerdir. İnanç, bir düşünceye gönülden bağlı olmak, inanılan şey, görüş veya öğretidir. İman, Tanrı'nın varlığını şüphe duymadan kabul etmektir. Tevhid, Tanrı'ya hiçbir eş ve ortak koşmamaktır arkadaşlar. Öncelikle Tanrı'nın bir olduğunu kabul etmek gerekir. Müslümanlığın inancında tevhid inancı vardır arkadaşlar. Bunun Hristiyanlıktaki karşılığı teslis inancıdır. Yani üçleme, baba, oğul, kutsal ruh. İbadet, Tanrı'nın emri gereği yapılan saygı davranışı veya tapınma etkinlikleridir. Her dinin kendine ait ibadet şekilleri vardır. Namaz, oruç, vaftiz olma veya günah çıkarma ibadet örnekleridir. Fıtrat, yaratılıştan gelen ve dış etkilerle bozulmayan yapıdır arkadaşlar. Bazı insanlar ben buyum, benim yapım bu, ben değişemem gibi ifadeler kullanır. İşte orada değişemeyen şey, değişmeyen şeyin arkadaşlar fıtrat olduğunu anlıyoruz. Kutsal ise arkadaşlar saygıya layık olan Tanrı veya peygamber tarafından değer atfedilen her şeydir. Cami, kilise gibi yerler kutsal mekanlardır. Dini tecrübe, insanı Tanrı'ya götüren mistik yaşantı, dini duygu, uygulama veya düşüncedir. Kutsal mekanlara gidildiğinde hissedilen duygular dini tecrübeye örnek verilebilir. Ahiret, ölümden sonraki yaşamın devam edeceğine inanılan öteki dünyadır. Aşkın ise Tanrı'nın doğanın üzerinde veya ötesinde olma özelliği. Felsefesinin temel problemlerine bakalım arkadaşlar. Tanrı'nın varlığı problemi, evrenin yaratılışı problemi, vahyin imkanı problemi ve ruhun ölümsüzlüğü problemi olmak üzere dört temel problemi var din felsefesinin.
Peki Tanrı'nın varlığı probleminde hangi sorular soruluyor? Tanrı var mıdır? Eğer Tanrı varsa o Tanrı'nın varlığı ispatlanabilir mi? Eğer Tanrı varsa bu Tanrı tek midir, çok mudur gibi soruları soruyor. Evrenin yaratılışı probleminde ise evren yaratılmış mıdır? Eğer yaratılmışsa evrenin ezeli ve ebedi oluşundan söz edilebilir mi? Yani evrenin öncesi veya sonrası var mıdır? Ve Tanrı evren ilişkisi var mıdır veya nasıldır gibi soruları soruyor. Vahyin imkanı probleminde ise arkadaşlar, vahiy neydi? Tanrı tarafından peygamberlere bildirilen ilahi emir ve sözlerdi. İşte Tanrı buyruklarını ya da emirlerini bir insan aracılığı ile diğer insanlara nasıl bildirilebilir sorusuna cevap aranıyor. Ruhun ölümsüzlüğü probleminde ise insan ruhunun da bedenle beraber ölüp ölmediği veya ruhun ölümsüz olup olmadığı veya ruh ölümsüzse bu ölümsüz oluşu nasıl kanıtlanabilir soruları soruluyor arkadaşlar. Evet, şimdi Tanrı'nın varlığı ile ilgili görüşlere bakalım. Tanrı'nın varlığını kabul edenler, Tanrı'nın varlığını kabul etmeyenler, bir de Tanrı'nın varlığının bilinemez oluşunu söyleyenler var arkadaşlar. Tanrı'nın varlığını kabul eden görüşler teizm, monoteizm, politeizm, deizm, panteizm ve panenteizm. Kabul etmeyen görüş ateizm, bilinemez diyen görüş ise agnostizm arkadaşlar. Şimdi tanımlarına bakalım bu akımların. Tanrı'nın varlığını kabul eden görüşler. Buradan soru geldi arkadaşlar. Bu kavramların tanımlarını iyice öğrenelim. Öncelikle teizme bakalım arkadaşlar. Tanrıcılık diğer ismiyle. Teizme göre Tanrı evreni ve içindeki her şeyi yoktan var etmiştir. Dolayısıyla bir Tanrı vardır arkadaşlar. Monoteizm ve politeizmi teizmin içinde sayabiliriz. Çünkü monoteizm de Tanrı'nın varlığını kabul eder ancak onlar sadece tek bir Tanrı'nın varlığını kabul ederler. Politeizm ise arkadaşlar çok tanrıcılıktır. Onlar da birden fazla tanrının varlığını kabul ederler. Deizm arkadaşlar diğer ismiyle yaradancılık, dünyayı akla dayanarak açıklamayı amaçlayan 18. yüzyıl yani aydınlanma çağının tanrı anlayışıdır arkadaşlar deizm. Onlara göre tanrı vardır. Ancak Tanrı'nın varlığını kanıtlamak için vahiy, mucize, peygamber, kitap gibi şeylere ihtiyaç yoktur diyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla Tanrı dışındaki bu ögelerin hepsini reddediyorlar. Bir de onlara göre Tanrı dünyayı bir kere yaratmıştır arkadaşlar ve daha sonra müdahale etmemiştir. Zaten müdahale etmesi de onlara göre akla aykırıdır ve kabul edilemezdir.
Panteizm arkadaşlar diğer ismiyle tüm tanrıcılık. Panteizmde Tanrı ile evren aynı kabul edilir arkadaşlar. Tanrı'nın evrenden bağımsız bir varlığı yoktur. Dolayısıyla her şey Tanrı'dır, Tanrı da her şeydir derler. Panenteizm ise arkadaşlar diğer ismiyle vahdedi vücut. Onlara göre de her şey Tanrı'ya bağlanır ancak her şey Tanrı değildir. Panteizmde Tanrı eşittir evren anlayışı vardı arkadaşlar. Ancak panenteizmde Tanrı ile evren iç içe görülmemiş. Panenteizmde her şey Tanrı'ya bağlanıyor ancak her şey Tanrı değildir anlayışı hakim. Tanrı'nın varlığına dair kanıtlara bakalım şimdi de arkadaşlar. Ontolojik kanıt, buradan soru geldi arkadaşlar. Ona göre Tanrı'nın varoluşu Tanrı tanımından zorunlu olarak ortaya çıkar. Yani Tanrı kendisinden daha mükemmeli tasarlanmayan bir varlıktır düşüncesi vardır arkadaşlar. Kozmolojik kanıt, ilk neden kanıtı veya evren kanıtı da denir. Bir şeyin varoluşuna ondan önce gelen başka bir şey neden olmuştur. Bundan dolayı nedensellik ilkesi ile temellendirilmiştir arkadaşlar. Nedenler zinciri sonucunda evrenin temelindeki ilk nedenin Tanrı olduğuna ulaşılır. Teleolojik kanıt, düzen ve amaç kanıtı da denir. Hiçbir doğal nesne kendisine düzen veremez. Bunun için akıllı bir düzen vericiye gerek vardır. Bu da Tanrı'dır arkadaşlar onlara göre. Ahlaki kanıt, iyi ve kötünün yani ahlakın karşılığının teminatı olarak Tanrı vardır. Dolayısıyla Tanrı'nın varlığına bu bir kanıttır onlara göre. Dini tecrübe kanıtı arkadaşlar, insanın dini ve iç tecrübeleri Tanrı'nın varlığını apaçık bir biçimde gösterir. Sorumuza bakalım. Bu yaklaşım Tanrı'nın varlığıyla ilgili aşağıdaki kanıtlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Descartes, ressamın yaptığı resme, heykeltıraşın yaptığı heykele imzasını atması gibi Tanrı benim zihnime mükemmel varlık kavramını koymuştur derken Tanrı'nın bilinmesini doğrudan bilinç ile ilişkilendirmiştir. Evet, burada anahtar kelimemiz doğrudan bilinç ile ilişkilendirmek arkadaşlar. Şıklarımıza bakalım. Dogmatik, dogmatik eleştiriye kapalı demek arkadaşlar. O yüzden bu şıkkı eliyoruz. B'yi atlayalım. Teleolojik düzen ve amaç kanıtıydı. Burada düzen ve amaçtan bahsetmemiş. O yüzden bunu da eliyoruz. Kozmolojik ilk neden kanıtıydı. İlk nedenden bahsetmediği için bunu da eliyoruz. Metafizik, fizik ötesi demek. Ondan da bahsetmemiş. O yüzden bunu da eliyoruz arkadaşlar. Burada ifade edilen kanıt türü ontolojik kanıt olacak. Cevabımız B seçeneği.
Tanrı'nın varlığını kabul etmeyen görüşe ateizm, diğer ismiyle Tanrı tanımazcılık diyoruz arkadaşlar. Onlar Tanrı'nın varlığını reddederler. Temeli materyalizme yani maddeciliğe dayanır. Onlar da Tanrı'yı reddederken arkadaşlar bazı gerekçeler ortaya koyuyorlar. Onlara bakalım. Kötülük gerekçesinde yeryüzünde savaş, doğal afet, katliam gibi kötü şeyler olmaktadır. Bu kadar kötülüğün karşısında insanların nasıl olur da Tanrı'nın varoluşuna inanabilecekleri sorgulanır. Maddenin öncesizliği gerekçesinde ise maddenin öncesiz olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Bu da Tanrı'nın var olduğunu imkansız hale getirir. Anlamsızlık gerekçesinde ise analitik felsefecilere göre Tanrı'nın varlığını belirten önermeler deneyle doğrulanmayan önermelerdir. Analitik çözümleyici felsefe dil çözümlemeleri yapan felsefeydi arkadaşlar. Onlarda doğruluk, gerçeklik ve önermeler önemliydi. Bu önermeler deneyle doğrulanmadığı için anlam ifade etmez. Bundan dolayı arkadaşlar metafizik nitelik taşıdığı için anlamsızdır derler. Ahlak gerekçesinde ise insan Tanrı var olmadığında özgür olabilir ancak diyorlar. O yüzden Tanrı'nın varlığını reddediyorlar arkadaşlar. Tanrı'nın varlığı bilinemez diyen görüş, buradan da soru geldi arkadaşlar. Tanrı'nın varlığının ve yokluğunun bilinemeyeceğini savunan görüşe agnostizm yani bilinemezcilik diyoruz. Yani Tanrı'nın ne varlığını bilebiliriz ne de yokluğunu bilebiliriz diyorlar. Evet, sorularla tekrar edelim arkadaşlar. Felsefe akla dayalı iken din neye dayalıydı? Din vahye dayalıydı arkadaşlar. Evrenin yaratıcısı olarak Tanrı'yı kabul eden görüşe teizm yani tanrıcılık demiştik. Genel olarak din olgusunu ele alıp akla dayalı şekilde eleştiren disipline de din felsefesi demiştik. Tanrı ne vardır ne de yoktur diyen görüş, yani Tanrı'nın ne varlığını bilebiliriz ne de yokluğunu bilebiliriz diyen görüş agnostizm yani bilinemezcilik. Tanrı kendisinden daha mükemmeli tasarlanmayan varlıktır düşüncesi hangi varlık kanıtının açıklamasıydı? Ontolojik kanıt. Evet arkadaşlar, dersimizi burada bitirdik. Bir sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.